sıfır on sekiz sürümü ile birlikte satış ve satın alma sözleşmelerinin sağ tuş menüsünde yer alan ilişkili kayıtlardaki hak edişlerde hak ediş tutarı girilip miktarın hesaplanması sağlanmıştır. Bunun için satın alma yönetimi hareketler altında bulunan satın alma sözleşmelerindeki malzeme hizmet listesi tabına hak ediş hesaplama türü kolonu eklenmiştir. Eklenen kolonun seçenekleri miktar ve tutardır. Burada seçilen türe göre satın alma sözleşmeleri sağ tuş menüde yer alan ilişkili kayıtlardaki hak edişlere bakıldığında bu hak ediş miktarı ve bu hak ediş tutarı kolonlarına giriş yapılması sağlanmıştır.